Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Umarım iyisinizdir. Gününüz güzel geçiyordur. Beni soracak olursanız ben çok mutluyum. Bir önceki attığım videoya gelen yorumlardan ötürü. Yalnız olmadığımı gördüm. Yani sizin de o durumu yaşamanıza bir tık üzüldüm ama yalnız olmadığımı bilmek bir tık beni mutlu etmedi desem yalan. Önceki videomu izlemeyenler kanalımdan hemen gidip o videoyu izleyebilirler. Orada kendimi tanıttım. KPSS sürecim nasıldı, ne yaptım onu anlattım. Şimdi ise burada KPSS tarihi için neler yaptım, bu sene neler yapacağım, onlardan bahsedeceğim. İlk olarak şundan bahsetmek istiyorum. Lisede bir Anadolu Lisesi mezunuyum. Sayısal çıkışlıyım. Yani anlarsınız ki coğrafyadır, edebiyattır, tarihtir derslerinden nefret eden bir insanım. Yani tüm sayısalcılar nefret etmiyor muydu? Neyse, ben özellikle tarih ve coğrafyadan çok nefret ediyordum. Yapamıyordum yani. Hatta 11 ya da 12. sınıfta tarihim bir düşecekti. Hoca artık böyle kurtarma sınavı gibi bir şeyler oluyordu. Onda böyle kopya vermişti. Cevapları <laughs> söylemişti resmen yani geçebileceğim şekilde. Öyle geçmiştim. Ama şu an tarihi seviyorum. Yani çok bayılmıyorum tabii ama yani en azından nefret etmiyorum. Peki geçen sene tarihten kaç net yaptım? Tarihte biliyorsunuz ki 27 soru var. 27 soruda 25 net ya da 24 net yapmış olabilirim sanırım. Tam emin değilim. Ama muhtemelen 25 net olması gerektiği hatırlıyorum ama 24-25 diyelim biz. Hani tam emin olmadığım için yalan olmasın şimdi. Benim KPSS'ye çalışmaya başlarken ki ilk başladığım ders tarihti. Çünkü korkulu bir rüyamdı yani. Lisede sevmiyordum. Şimdi KPSS'de karşıma çıktı. Ne yapabilirim? Yani diye düşünürken dedim ki ilk en sevmediğim dersten başlayayım ki hani bunu ilerletirsem diğer dersleri ilerletmem daha kolay olur diye düşünmüştüm. İlk ders çalışmaya başlarken çok bir araştırma yapmamıştım. O yüzden benim hocam Ramazan Hoca en popüler hoca olduğu için o sıralar ondan başlamıştım. Ramazan Hoca uzun anlatıyor ama hikayelerle falan anlattığı için aklımda kalıyor. Lakin ben ilk başlangıçta bu hani ilk Türk İslam devletleridir, Selçuklu devletidir vesaire falan o konular var ya, ilk üç konu. O lanet konu. <laughs> Orada takılıp kaldım. Yani hiçbir şey anlamıyorum. Kafama yatmıyor. Sürekli sürekli o videoları tekrar izliyorum. Anlamıyorum çünkü yani. O kadar uzaktım ki. Ben ilk başlarken bayağı bir zaman harcamıştım o ilk üç konuda. Yani 3 soru geliyor ama kaç ayını ona harcıyorsun resmen. Bir de eziyet gibi bir şey yani. O kadar çok kavram, bir de eski şeyler var ki yani anlatamıyorum ama siz anladığınıza eminim. Siz de aynı şekilde düşünüyorsunuz. Buna adım kadar eminim.
Dedim ki Eray bu böyle olmayacak, bu konuları geç. Yani bir şekilde oturtursun bunu. Sonra ben de Osmanlı'yı kurayım dedim. Yani Osmanlı'ya geçtikten sonra rahatladım. Gerçekten çok büyük bir şekilde rahatlama geliyor arkadaşlar. Size de tavsiyem o ilk konularda çok zaman kaybediyorsanız biraz izleyip, yani en azından bir kere izleyip bir tekrar yapıp geçin. Yani çok üstünde durmayın. Çünkü şundan söylüyorum, ben o kadar tekrar yapıp etmeme rağmen kaç ay sonra ben o konuları tekrar hatırlamıyordum. Unutmuştum yani. O yüzden dedim ki yani sınava yakın bu konuya daha ağırlık veririm. Yani en azından hafızamda daha çok kalır diye o konuları ben en sona bırakmıştım. Yani Çağdaş'tan bile daha sonrasına bırakmıştım. Bu sene de aynı şekilde yaparak o ilk üç konudan başlamayıp Osmanlı'dan başladım ben. Yani temeli olmayanlar için bunu önermiyorum. Çünkü ilk konuları kesinlikle izleyin. Az da olsa bir bağlantısı oluyor. Yani bir kere izleyin. Hani çok oturmadı diye kendinizi yormayın sadece. Peki tarihe nasıl çalışıyordum ilk senemde? Dediğim gibi ilk Ramazan Hoca'dan başlamıştım. Ben de şu çok yok. Yani mesela video izlerken harıl harıl not alma, işte not çıkartma olayı bende yok arkadaşlar. Bence sizde de olmasın. Çünkü tarihte bence pür dikkat hocayı dinleyince sadece mesela ders notunuz vardır ya da ne bileyim bir PDF'ten bir notunuz vardır. Onun kenarlarına ufak ufak notlar alıyordum. Yani hoca ne diyorsa ekstra önemli bir şeyse yanına böyle ufaktan bir not alıyordum. Daha sonrasında o videoları bitirdikten sonra kendim böyle tekrar etmek için işte bu ders notlarını açıyordum. Kendim biraz okumaya çalışıyordum ve hocanın işte önemli dediği yerleri falan böyle ufak bir kağıda böyle not çıkartıyordum yani. Benim için çok faydalı oluyordu. Çünkü tekrar yaparken de o kağıtlara bakarak böyle hızlı bir şekilde tekrar yapmış oluyordum. Peki soru çözümlerimi nasıl yapıyordum? Ben mesela o gün diyelim Osmanlı kuruluşun videolarını bitirdim. Arkasına hemen test çözmüyordum. Çünkü yani daha yeni öğrendiğim için aklımda zaten o var yani. Kalıcı oturmuş mu oturmamış mı onu anlayamadığım için diğer gün testini çözüyordum ben. En azından yani aklınızda ne kalmış ne kalmamış neler öğrenmişsiniz daha çok anlıyorsunuz bence. O yüzden hemen arkasını çözmemekte büyük fayda var diye düşünüyorum. Tekrarlara gelecek olursak da 2 ya da en kötü 3 konu bitimine tekrardan arkadan böyle o bitirdiğim konuları tekrarını yapıyordum. Tekrarlarımı ise genelde 3 şekilde yapıyordum. Ya böyle ders notundan okuyarak geçiyordum ya da o dediğim gibi çıkartmış olduğum küçük kağıtlar var ya, onları okuyordum. Hızlı pratik bir şekilde tekrar etmiş oluyordum. Bu arada ben o notları falan okurken karşıma bir ayna alıyordum böyle. Yani öğretmen gibi birilerine <laughs> anlatarak gibi sanki böyle tekrar edince çok faydası oluyordu gerçekten. Aklımda daha çok kalıyordu. Zaten de boşuna dememişler yani birine anlattığınız şey aklınızda daha çok kalıyor diye. O yüzden kesinlikle böyle kitaptan falan okuyacaksanız ya da notunuzdan okuyacaksanız karşınıza ayna alın ve öyle okuyun. Yani bir deneyim muhakkak.
Bir de böyle hocaların çıkartmış olduğu tekrar videoları var. Onlar zaten çok uzun olmuyor, yani kısa oluyor. O konuyu tekrar edeceksem eğer mesela o gün çok okuma hevesinde değilsem o videoyu açıp öyle tekrarımı yapıyordum. Ya da o konuyla alakalı böyle tekrar kitabınız olabilir. O konudan böyle o konunun testlerini çözerek de tekrar yapmış olabilirsiniz. Yani sence hangisini yapalım derseniz size en uygun olanını seçin derim. Çünkü herkesin anlama tarzı, işte tekrar etme tarzı farklı olduğu için bunların hepsini deneyerek siz de en kalıcı yöntem hangisi oluyorsa onu yapmanızı öneririm. Şimdi de hocalara gelecek olursak, dediğim gibi ben ilk olarak Ramazan Yetkin'den temel atıp daha sonrasında Ahmet Uğur Karakuzay'ı keşfedip Ahmet Uğur Hoca'dan çalışmıştım ve sonrasında gerçekten çok sevmiştim Ahmet Hoca'yı. Ahmet Hoca'dan devam etmiştim. Ama ilk sene yaptığım hatalardan biri de çok fazla hoca dinlemekti. Yani sadece Ramazan Hoca ve Ahmet Hoca ile kalmadım yani. Neredeyse tüm tarihçileri dinlemiş olabilirim maalesef ki. Hoca önerisi yapmam gerekirse Ramazan Hoca olabilir, Ahmet Uğur Karakuzu Hoca olabilir, Aydın Yüce olabilir, Mehmet Celal Özyıldız olabilir. Onun dışında Günay Göktaş hocamız kendi kanalına geçti Yargıya, onu dinleyebilirsiniz. Tarih için kitap önerisi yapmam gerekirse ilk olarak ben Ramazan Hoca'nın kitabından başlamıştım. Bence kolay bir kaynak olduğunu düşünüyorum. Sonra Tarihin Pusulası var. Gerçekten onu da çok sevdiğim bir kaynak. Bence kolay orta arası bir kitap diye düşünüyorum. Sonra zaten klasik Pegem, Yargı gibi kaynaklar var. Ahmet Hoca'nın kitabını bence Ahmet Hoca'dan dinlemiyorsanız başlarda sakın çözmeyin derim. Çünkü yoruma dayalı bir kitap olduğu için zor bir kaynak olduğunu düşünüyorum. Yani gerçekten hani dinlemeyen belki zorlanabilir diye düşünüyorum. Yine zor bir kaynak olarak Aydın Yüce'nin kitabını önerebilirim. O da bence orta zor arası bir kitap olduğunu düşünebilirim ama gerçekten çok kaliteli kitaplar arasında. Farklı olarak da Atandıran Tarih kitabına bakabilirsiniz. Yani değişik soru tarzları da var. Yani çok wow diyemem ama kötü bir kaynakta olduğunu düşünmüyorum. Son olarak da Hamza Tatar hocamızın kitabı var. Onu da çok severek çözmüştüm ben ama değişik soru tarzları da var. Yani zor sorular da var içinde. Kolay sorular da var bayağı. Peki temeli olan bir öğrenci olarak tarihi şu an nasıl ilerletiyorum? Ben video olarak Ahmet Uğur Karakuzu Hoca'dan ilerliyorum. Onun zaten kitabı falan çok güzel. Böyle tablolarla bir anlatım olduğu için ekstra kendim not çıkartmıyorum. Geçen 24 KPSS'den çıkartmış olduğum notlar var. Onları kullanıyorum. Onları da size Instagram üzerinden atmayı düşünüyorum bu arada. Instagram hesabımda takip edebilirsiniz. Buradan ismimi bıraktım. Tekrarlarımı ise her 3 konuda bir geriye dönerek o konuyla alakalı böyle çıkarttığım notlarımı okuyorum. Şu an çözdüğüm kaynaklar, ilk başladığım kaynaklar Ramazan Hoca'nın kitabı ve Ahmet Uğur Hoca'nın kitaplarını çözüyorum. Daha sonrasında o kitaplarla alakalı konularım bittikçe geriye dönük tekrarlar yapmak için artı bir kitap daha ekleyeceğim.
Yani işin özü arkadaşlar, tarih aslında korkulacak bir ders değil. Yani çalışarak yapılabilecek, bize bol netlerin getirebileceği bir ders. O yüzden kendinize güvenin bence. Bol bol tekrar yaparak tarihin üstünden gelebiliriz. Bu videoyu burada bitiriyorum arkadaşlar. Tarihle alakalı sorularınız varsa yorumlarda buluşalım. Herkese elimden geldiğince cevap vermeye çalışıyorum. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Kendinize iyi bakın ve ders çalışmayı unutmayın.